Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimize başlayalım. Botumuz burada offline. Hemen geçiyorum kodlarımıza. Yeni bir kodumuzu yazalım. Botumuzun, server sunucumuzun durumunu öğrenmek için bir kod yazalım. Atıyorum kaç tane üye var diye bir sonuç yazsın bize. Arkadaşlar hiç beklemeden hemen başlıyorum. Aynı yukarıdaki gibi command client diyoruz arkadaşlar. Yukarıda gördüğünüz gibi birçok 1, 2, 3 tane yani fazla kelime yazdığımız için köşeli parantez içinde alıyorduk. Bunda köşeli parantez almayacağız. Çünkü tek kelimeden çıkartacağız. Sunucu yazsın. Ünlem sunucu yazdığımızda bize nasıl bir şey versin? Buraya virgül koyalım. Yukarıdaki gibi yine aynı mesaj diyoruz. Eşittir diyoruz. İleri işareti ve köşeli parantez hariç. Buraya küme işaretimizi koyuyoruz arkadaşlar. Ve yukarıdaki gibi bir alt satıra geçiyorum arkadaşlar. Şuradan başlıyorum. Ve buraya arkadaşlar client nokta sunucular guild cache nokta for each deyip arkadaşlar iki tane parantez açıp guild ve tek parantez içerisine çıkıp arkadaşlar eşittir ve büyüktür. Yine parantezimizi açıyoruz buraya ve mesajı kanalımıza mesajı göndermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Send diyoruz, parantez açıyoruz, aşağı giriyoruz. Tırnak, yarım tırnaktan arkadaşlar iki tane buraya koyuyoruz. Dolar deyip yine Guild'in sunucumuzun ismini çağırıyoruz arkadaşlar. Ve buraya ne diyebiliriz? İşte sunucunuzun adı neyse Calculate sunucusunda toplamda deyip aynı şekilde arkadaşlar yine bir dolar işareti ve Açıyoruz burada şeyimizi, guild diyoruz ve member count deyip arkadaşlar buradan çıkıp ve üye bulunmaktadır diye mesajımızı bitiriyoruz arkadaşlar. Bu işlem bu kadar arkadaşlar. Sunucumuzu ünlem sunucu yazdığımızda arkadaşlar bize botumuz sonucumuz verecektir arkadaşlar. Şurayı unutmayın arkadaşlar. Şu ready parantezi gördüğünüz gibi parantezleri şurada bitiyor. Ondan sonraki bir altta şey yazmışız diğer komutumuzu ve o komut bittikten sonra bu kodumuzu yazıyoruz. Ve şu an sunucumuz hazır arkadaşlar. Ben geliyorum komut işlemlerime, cmd'mi çalıştırıyorum arkadaşlar. Hatırlıyorsanız node index.js diyoruz ve botumuzu ben şurada Discord'umu açayım. Dediğimiz zaman notumuz online olacak arkadaşlar. Olmadı. Niye olmadı? Ve oldu. Botumuz hazır ve online dedi. Ben şuraya hemen test kanalıma sunucu yazdığımda arkadaşlar gördüğünüz gibi Kaskaz sunucu toplamda 190 üye bulunmaktadır diye bize yazdığımızın komutun sonucunu verdi arkadaşlar. Ve arkadaşlar şimdi bir sonraki işlemimize direkt geçiyorum. Hızlı bir şekilde. Burada ne yapalım? Botumuzun durumunu güncelleyebilelim yazımızda. Atıyorum ünlem durum dediğimde durumu atıyorum. Ne yazabilirim? İşte GTA oynuyor, ne bileyim bilmem ne yapıyor diye bilgilendirebiliyorsunuz sunucunuzu. Onu yapalım arkadaşlar. Geçelim arkadaşlar bu şeyimize. Hemen başlıyorum. Buraya diyorum command. Yine client'e geçelim arkadaşlar. Client ünlem durum, botumuzun durumu virgül, yine üstteki gibi mesaj arkadaşlar. Aynı şekilde yine bir eşittir ve ilerliyoruz ve evet, bir aşağı satıra geçiyoruz. Burada client değil de arkadaşlar const content diyeceğiz. Eşittir diyeceğiz ve arkadaşlar mesaj işte content'ini nokta replace, ondan sonra parantez açarsınız arkadaşlar. Buraya ünlem durum yazarsınız. Şuradan virgül ve tekrar iki tırnak açarsınız arkadaşlar buraya. Şu şekilde olacak. Atıyorum ünlem durum Şu şekilde yapayım. Ünlem durum dediğinizde arkadaşlar burada atıyorum durum çıkmayacak arkadaşlar. Durumun yanındaki çıkacak. Yani ne çıkacak? Atıyorum hoş geldiniz diye mesaj yazıyor veya davet kodunuz yazıyor. Botun üzerine davet kodu, işte davet kodu tıkı tıkı tık falan filan. Bu şekilde bu değil de durum yazmayıp daha şu şekilde yazacak arkadaşlar. Botun altından sadece davet kodu yazacak arkadaşlar. Ve bunu altta devam ediyoruz arkadaşlar. Client deyip nokta user set priority parantezimizi açıyoruz. Ve bir alt satırımıza iniyoruz arkadaşlar. Activity'yi ayarlıyoruz. Yine bir alt satıra geçip name eşittir yok 2 nokta content deyip virgülümüzü koyup ve tipini 0 veriyoruz arkadaşlar. Durumda bu kadar arkadaşlar. Burada yazmanız gereken başka bir işlem yok. Ben direkt yine Discord'umu açıyorum. Discord'umu açmadan bu komut işlemlerine geleyim arkadaşlar. Sunucumu bir botumu kapatayım. Botumu kapattım. Hatırlıyorsanız hani bir dakika falan sürüyor onun kapanması. Ama burada yine node index dediğinde güncelleme otomatik oluyor. Ve durum diyorum arkadaşlar. Sunucumuza hoş geldiniz diye altına mesaj yazıyorum. Hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sunucumuz hoş geldiniz oynuyor. Bu oynuyordu siliyorsun. Onu ileriki bölümlerde göstereceğim. Ben onun yerine durum işte ne yazayım? İşte Visual Studio yazıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Visual Studio oynuyor yazıyor. Ve arkadaşlar geçiyorum bir sonraki işlemime. Bir sonraki işlemimiz burada çok böyle çalışma yapacağımız şimdi olacak, hani testler yapacağız, denemeler yapacağız. Bize en önemli lazım olacak şey bunları teker teker değil de hızlı bir şekilde silmemiz olacak. Onu yapmamız için de durumu aşağı indiriyorum arkadaşlar. Şu araya yazıyorum. İyi bakın. Command deyip parantezimi açıyorum. Yine üstteki bir client yapıyorum. Burada silci sadece bir tek bir sil değil de temizle, işte daha kısa yolu clean kanal, ne bileyim CC gibi kısa birkaç tane şeyle yapacağım. Ben genelde CC'yi kullanıyorum veya sil'i kullanıyorum. O yüzden ilk başta bir CC ile başlayayım. Sonra sil'le başlayayım. Yine virgülümü koyup temizle yapayım arkadaşlar. Yine bir virgülü koyup artık neyi silmek istiyorsanız kanalı. Ne başka olabilir?
Temizle, sil. Başka bir şey gerek yok sanırım. Şurada parantezi kapatıyorum. Ama çok şey yazdığımız için bizim köşeli parantezlerle yapmamız gerekiyor bunu. Köşeli parantezi burada açıyorum arkadaşlar. Şurada kapatıyorum. Şurada kapatıyorum ve virgülle devam ediyorum. Ve üstteki açık hazır hadi komutuna bakarsanız aşağı yukarı aynı işlemi, sadece burada değişikliğimiz olacak. Bu yetkiyi silme işlemini sadece yöneticiler kullanabilecek diye ben rol tanımlayacağım burada. Şöyle if diyeceğim. Parantezimi açacağım arkadaşlar. Mesaj üye, eğer diyor üyenin diyor şeyi varsa, hani izni, hangi izni diye birazdan da belirteceğim. Permission parantez açıp buraya administrator deyip arkadaşlar parantezin dışına çıkıp bir alt satıra geçip arkadaşlar mesaj kanal işte messages mesajlar yani fetch parantez aç kapat ve ondan sonra iki parantez yine results'u tek parantezin içinden çıkıp ileri deyip arkadaşlar bir alt satıra geçip mesaj kanaldan tamamını temizle hesabı yapıyoruz ve bu mesaj komutumuzda bu kadar arkadaşlar. Şu izinleri Discord'un kendi developer kanalından bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, durum da ayarladık. Sayfanın şu an şeyimizi deneyebiliriz. CMD'mizi tekrar açalım. Node index.js diyelim arkadaşlar. Botumuz aktif şu an. Visual Studio'muz oynuyor, çalışıyor. En sonki durumu temizle diyorum arkadaşlar. Temizle komutunu görüyorum. Gördüğünüz gibi tıkır tıkır sildi. Başka bizim ne vardı? Sil vardı. Ünlem sil diyorum. Tıkır tıkır onu da sildi. Ben yine biraz daha mesaj sallıyorum arkadaşlar. Ne vardı? CC vardı. Onu da sildi arkadaşlar. Ve bu izni sadece yönetici izni olanlar. Yani şu an bende yönetici izni var. Owner rolüne var. Founder rolüne var. Onlar yapabiliyor. Streamer rolünde olan arkadaşlar mesela yapamıyor. Veya onaylı üyedeki arkadaşlar bu mesajları sil diyerek o komutu kullanamıyor diye. Biz şurada ikinci satırda temiz satırında verdik arkadaşlar. Daha başka bir kod eklemek istiyorsanız yine bir ekleyebilirsiniz. CC diye bir hızlı bir şekilde clean kanal diye ben genelde onu kullanıyorum ama ne yazabiliriz? Atıyorum DD diye sallamalık bir tane kod yazdım oraya. Sadece sizin bildiğiniz bir işlem. Ben kapatıyorum yine şeyimi. Tekrar bir start veriyorum. Startımı verdim arkadaşlar. Discord kodumu açıp sallayıp bir iki tane mesaj ünlem DD dediğimde yine kanallarımı silmiş oldum. Arkadaşlar bu kadar. Ben şu DD'yi sileyim arkadaşlar. Ve başka ne vardı? Sunucumuzun durumunu hallettik. Temizliği hallettik. Durumu hallettik. Ve arkadaşlar şurada daha ayrıntılı bir şekilde sizin sunucuyu görmeniz için yapabileceğimiz şey var arkadaşlar. Konsola log deyip buraya quit derseniz, yani sunucuyu işaretlerseniz bakın burada ne olacak. Kapatıyorum arkadaşlar şeyi. Yine botumuzu. Buraya Node.js'te tekrar bir reset veriyorum. Ve sunucumu durumunu soruyorum. Bana diyor ki %80 tane üye var diye burada belirtti. Ve konsoluma geliyorum arkadaşlar. Konsolumu büyütüyorum. Şimdi arkadaşlar rolleri görütüyor. İşte kanalların voice'lerini, cartlarını, curtlarını, bütün bilgileri arkadaşlar bize teker teker buraya konsolda açtı. İsterseniz bunu tabii şeyde de görebiliyorsunuz. Hangi bölümde olduğu, kaç tane member olabileceği maksimum, işte hangi kanalda olduğu falan filan diye daha geniş bir şekilde kaç tane rol varmış, kaç tane text kanal varmış, text kanalların ID'leri falan filan diye bize daha ayrıntılı bir şekilde bilgi verdi. İsterseniz bunu da görebilirsiniz veya görmek istemiyorsanız başına iki tane slash koymanız yeterli. Ben bu dersimi burada bitireceğim arkadaşlar. Yine sormak istediğiniz bir sorun olursa, takıldığınız bir yer olursa şurada falan diye kanalın altından, videoların altından yorumlarla veya Discord adresimize katılarak Discord adresimizdeki arkadaşlara elimizden geldiği kadar yardımcı oluruz arkadaşlar. Biz sizin için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Esenle kalın.